How you like that? How you like that? You gonna like that? How you like that? How you like that? How you like that? How you like?
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup videoma like attıysanız hadi videomuza geçelim. Dua Lipa Blackpink işbirliği kesin geliyor. Dua Lipa'nın Ağustos ayında çıkaracağı albümünde Blackpink ile işbirliği yapacak. Hadi albümün içeriğine bakalım. Blackpink ile işbirliğinin Eylül ya da Ekim ayında geleceği düşünülüyor. Ben çok heyecanlıyım, siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?